Merhaba arkadaşlar. Ben Arduino Haber'den Korhan. Yanımda Ömer var.
Merhaba arkadaşlar.
Çizgi izleyen robotun ikinci videosundayız. Bu bölümde montaj yapacağız. L293B entegresini monte edeceğiz. Motorların bağlantılarını yapacağız ve sensörün de bağlantılarını yaptıktan sonra robotumuzu hazır hale getireceğiz.
Evet abi, o zaman hemen Fritzing'de başlayalım istersen.
Evet, sen Fritzing'den çizmeye başla.
Evet arkadaşlar, Arduino'muzu aldık. 5 volt ve GND hattımızı breadboard'umuzun güç hattına bağladık. Bu zamana kadar zaten hep klasikti bu işler. Bu videoda şöyle yapacağız. Öncelikle arkadaşlar, sensör kartı hazırlayan arkadaşlar için biz de kendi sensör kartımızı hazırlamıştık biliyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen. CN70'lerimiz ve 74HC14'ümüzde çizgilerin için kendimize bir sensör kartı oluşturmuştuk. Bu kartta gördüğünüz üzere 4 tane pin var arkadaşlar. Bu pinlerden bir tanesi 5 volt, bir tanesi GND, biri sol sensörün, biri de sağ sensörün kartı. Tam bir kit oldu. Öncelikle bu kartı kullandığımızı varsayarak 4 pinli bir yapıdan çıkış alarak bir devre oluşturacağız. Bu kart yapan arkadaşlar için. Daha sonra da o karttaki 4 pin yapıyı kaldırıp gerçekten CN70 74HC14'ün kendisini kullanarak da devre şemamızı tam haliyle bir göstereceğiz. O yüzden öncelikle 4 pin yapı varmış gibi kontrol edeceğim ve şurada bir pinli yapı olduğunu varsayıyorum. Bu gördüğünüz 4 pin arkadaşlar kırmızı ve mavi 5 voltlu GND hattını, sarı ise yeşil, sarı ve yeşil ise bizim sensörlerimizi temsil edecek. Burada bir sensör kartı olduğunu varsayarak kurulumumuzu yapmaya başlıyoruz. L293B motor sürücümüzü breadboard'un üzerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Fakat Fritzing'in içerisinde L293B'nin simülasyonu bulunmuyor. Ama L293D var. Kullanımları aynı olduğu için biz burada L293D ile simülasyon yapacağız. Mutlaka eminim L293B'nin de kütüphanesi internetten indirilerek Fritzing üzerine eklenebilirdi. Biz bunu yapmayı unuttuk. Video uzamasını için de yapmayacağız onu. Direkt o yüzden L293B üzerinden anlatmaya devam ediyoruz. Fakat burada L293B kullanıldığından emin olabilirsiniz. Öncelikle enable bacaklarımı 5 volta bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar breadboard'un altındaki 5 voltluk güç hattını üst kata da taşımış oldum. Bu sayede breadboard'un her iki tarafında da 5 voltluk bir güç kaynağı kullanıma hazır olarak bekliyor. Ardından da enable bacaklarını 5 voltlarla buluşturduk. Daha sonra da toprak hattının bağlantısını yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar entegremizin toprak bağlantılarını da yapmış olduk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorlarımı da bağladım. Soldaki motorumu L293'ün 3. ve 6. pinlerine, sağdaki motorun ise 14. ve 11. pinlerine bağladım. Bu motorun balans yaparken arkadaşlar tabii ki dikkat etmek gerekir ama çok da kendinizi kasmayın. Çünkü motorun balans yapıldıktan sonra kod yazma aşamasına geçtiğimizde biz zaten motorun doğru bağlanıp bağlamadığını kontrol edeceğiz ve direkt Arduino üzerindeki pinlerden oynayarak çok zahmetsiz bir şekilde motorların doğru çalışmasını sağlayacağız. O yüzden burada sadece bağlantıyı yaptım. Çok fazla üzerinde durmuyorum. Motor bağlantısından sonra artık sadece Arduino için gerekli olan data pinlerini bağlamaya başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar L293B üzerine bilgi gönderecek olan Arduino bacaklarını da bağlamış oldum. Şimdi geriye sadece beslemeler kaldı. VCC bacağını direkt 5 volta bağlıyorum. 8. bacaktan ise arkadaşlar motorlarımı kaç volt ile sürmek istiyorsam o voltu buradan bağlıyorum. Biz motorlarımızı 6 voltla süreceğiz. Bunun için de 4 tane 1.5 voltluk kalem pilleri kullanacağız. Bu şekilde arkadaşlar bu kalem pillerden herhangi bir tanesinin artısıyla diğerinin eksisini birleştirdikten sonra geri kalan artıyı ve eksiyi de breadboard'uma bağlıyorum. Dikkat etmeniz gereken nokta pillerden gelen eksi breadboard'umuzun toprak hattına bağlanacak. Yani tüm topraklar ortak olacak ama pillerden gelen artıyı ise direkt L293B'mizin 8. pinine bağlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar motor sürücüsünün, motorların, pillerin ve Arduino'nun bağlantısı yapılmış oldu. Sadece şu 4 pinli yapıdan gelen artık sensör kartın bağlantısını yaparak işlemi bitireceğim. İşte arkadaşlar bu şekilde CNY70 ve 74HC14 kullanarak hazırlamış olduğumuz çizgi sensörümüzle Arduino'muza bağlamış olduk. Tamam. Bu kurulum için bir kenarda beklesin. Gelin yeni bir sayfada ne yapalım? Bu 4 pinli CNY70 yapısı nasıl hazırlanıyor bir de onu görelim. Zaten bir önceki videoda bunun devre şemasını çizmiştik ama anlaşılan en üst seviyede olması için bir de hemen bunu breadboard üzerine kuralım. Öncelikle arkadaşlar CNY70'lerimizi alıyoruz. Bunları hatırlıyorsanız breadboard üzerine bağlamak için ufak bir numara vardı. Eğer izlemediyseniz arkadaşlar şuraya tıklayarak CNY70 74HC14'ü nasıl kullandığını anlattığımız videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. O videoda tabiri caizse buradaki videonun altyapısını zaten size daha önceden hazırlamıştık. O yüzden izlenmesi biraz önemli.
Şu şekilde arkadaşlar CN70'leri 45 derecelik açıyla eğiyoruz ve bu şekilde breadboard'un üzerine yerleştiriyoruz. Böylece iki tane pin, 5 volta gitmesi gereken iki tane pin tek bir sıraya geçmiş oluyor. Artık bu CN70 4 pin değil 3 pinli bir yapıya iniyor bu sayede. Bağlantıyı da son derece kolaylaştırıyor. Daha sonra arkadaşlar şu gördüğünüz ortadaki birleşim yerini, yani iki tane 5 voltun birleşmiş olduğu hattı breadboard'un güç hattına, yani 5 volta birleştiriyorum. Daha sonra şu şekilde arkadaşlar soldaki deliği, yani CN70'in içindeki LED'in katot bacağını 330 ohmluk bir direnç ile toprak hattına götürüyorum. Bu şekilde ikisini de bağlamış oldum. Daha sonra benzer bir bağlantı şekliyle de arkadaşlar sağ taraftaki deliği, yani CN70'in içindeki fototransistörün emitter bacağını 47K'lık bir direnç ile toprak hattına götürüyorum. Şu şekilde CN70'lerin bağlantısı bitti arkadaşlar. Artık bundan sonra sadece 74HC14'ü bağlamak kaldı. Onu da bu şekilde breadboard'umun ortasına yerleştiriyorum ve sensörün çalışması için, pardon, entegrenin çalışması için gerekli olan 5 volt ve toprak hattını bağlıyorum. Biliyorsunuz bu sensörün içerisinde 6 adet kapı var arkadaşlar. Bu kapılardan bir tanesine birinci sensöründen gelen çıktıyı, o çıktıyı da biliyorsunuz gene CN70'in 3. bacağından alacağız. Yani emitter bacağından alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde CN70'ten gelen bilgi bacaklarını 74HC14'e yerleştirmiş olduk. Artık ikinci ve dördüncü pinden düzenlenmiş olan çıktılarımı alabilirim arkadaşlar. İşte bu şekilde arkadaşlar iki tane CN70 ve bir tane 74HC14 kullanarak kendimize bir çizgi izleyen sensör kartı yaptık. Tamamdır. İşte kurulum bu kadardı. Şimdi gelin hadi bu kurulumu bir de robotumuzun üzerine yapalım.
Arkadaşlar tamamdır. Şu anda neredeyse robotumuzun elektronik bağlantısı bitmiş durumda. Sadece pillerin bağlantısını yapmak kaldı. Bunun için de motorlara 1.5 voltluk 4 tane kalem pil bağlayacağız. Arduino'muza ise 9 voltluk pil bağlayacağız. Yalnız hemen pilleri bağlamıyoruz. Çünkü öncelikle robotun bir testten geçmesi gerekiyor. Pilleri test aşamasında harcayıp bitirmek istemiyoruz ki daha sonra robotun çalışması için pilleri kullanabilelim diye. O yüzden biz testimizi şurada görmüş olduğunuz güç kaynağıyla gerçekleştireceğiz arkadaşlar. O yüzden DC güç kaynağının bağlantısını motor sürücü entegreme uyguluyorum. Bu şekilde Fritzing'de gösterildiği üzere güç kaynağını motor sürücüye bağladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten kendisi de 6 volta ayarlı. Daha sonra da Duracell pilin bağlantısına geldi. Bunu alışılagelmişin dışında DC girişten değil V-in girişinden yapacağız. İlk defa kanalımızda Arduino V-in girişinden güç veriyoruz. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 9 volt pilin ucuna jumper kablolar geçirdik. Bu jumper kablolar arkadaşlar artı olanı, bakın burada çok dikkat ediyoruz. Kesinlikle ters bağlamayın. Hata kabul etmeyecek bir yer burası. Artı olan kabloyu şu power kısmındaki V-in girişinden bağlıyorum. GND'yi de onun yanındaki GND hattına bağlıyorum. Zaten orada o yüzden iki tane GND hattı verilmiş bize. Bunlardan bir tanesini V-in'le kullanalım diye, diğerini de 5 voltta kullanalım diye. Bu şekilde arkadaşlar V-in bağlantısını yapıyoruz. Arduino'muz bu şekilde de başarılı bir şekilde çalışacaktır. Projenizi isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Bu bağlantıdan sonra da arkadaşlar artık robotumuzun elektronik bağlantısı %100 bitmiş durumda. Artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Evet Korhan abi, istersen kodları yazmaya başlayalım. Müsaadenle ben klavyeyi sana devredeyim burada.
Tamam, kodları ben yazmaya başlıyorum. Arkadaşlar şimdi setup bölümüne geldik. Setup bölümünde de öncelikle yapmamız gereken, sizin de bildiğiniz gibi pin mode durumlarını ayarlamak. Yani pinlerin giriş ya da çıkış olduğunu ayarlamak. Hemen hızlıca yazıyorum, tekrar buraya geleceğim.
Arkadaşlar, loop bölümüne geçmeden önce buraya kadar yaptıklarımızı anlatalım. Sağ motorun ileri gitmesi için L293B entegresinde sağ motorun ileri gitmesini sağlayan pine Arduino'nun 4 numaralı pinine taktığımızı buraya yazdık. Aynı şekilde geriye gitmesi için 5 numaralı pine bağladığımızı burada belirttik. Aynı şeyi sol motor için de yaptık, ileri ve geri. Yani I ve G ileri ve geri temsil ediyor. Daha sonra CNY70 sensörlerinden aldığımız dijital verileri okuyacağımız pinleri belirledik. Sol sensörden gelen veriyi 2 numaralı dijital pinden okuyoruz. Sağ sensörden gelen veriyi 3 numaralı sensörden okuyoruz. Daha sonra bu okuduğumuz değerleri atamak için buna dikkat, burası const int değil, sadece integer. Sol durum ve sağ durum diye değişkenler tanımladık. Bunlar da zaten ya high olacak ya da low olacak. Setup'tan devam ediyorum. Burada da bütün motorların ileri ve geri durumlarını çıkış olarak ayarladık pin mode fonksiyonuyla. Çünkü buradan biz motorlara bir bildirim göndereceğiz. Yani ileri git ya da geri git diyeceğiz motorlara. Sensörlerden okuyacağımız verileri bağladığımız pinleri de 2 ve 3 numaralı pinleri de giriş olarak ayarladık. Çünkü sensörlerden gelen verileri Arduino ile okuyacağız. Daha sonra da buraya seri monitörden sensör verilerini kontrol etmemiz için serial begin komutunu kullandık. 9600 baud rate bizim için yeterli. Buraya kadar herhalde anlaşılmayan bir şey yoktur. Anlaşılmayan bir şey olursa da yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hemen cevaplamaya çalışırız. Şimdi loop'tan devam ediyorum.
Arkadaşlar buraya kadar yaptıklarımızı anlatayım. Sol durum diye atadığımız bir değişken vardı. Bu değişken digital read komutuyla sol sensör pininden, yani sol sensör pinine bakıyorum, 2 numaralı pinden gelen dijital veriyi sol duruma aktarıyor. High ya da low olarak bunu okuyacak zaten. Yani sensörden gelen veri var mı yok mu? Aynı şekilde sağ durum için de 3 numaralı pinden, sağ sensör pininden, burada 3 numaralı pin olarak kaydettiğimiz pinden okunan değer buraya atanıyor. İlk önce sensörlerimizin çalışıp çalışmadığını anlayabilmemiz için bu kodu şimdi bir çalıştıralım. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Sensörlerden gelen verileri gözlemleyebilmek için buraya bir saniyelik bir bekleme vereceğim. Yoksa bu şekliyle anlayamayız. Bir saniyelik beklemeyi de verdik. Şu an yükleme tamamlandı. Seri port ekranını açıyorum. Hemen burada görünüyor. Arkadaşlar sensörler beyaz bir yüzey gördüğü zaman, daha doğrusu kızılötesi ışığı yansıtan bir yüzey gördüğü zaman 0 veriyor. Siyah bir yüzey gördüğü zaman 1 vermeleri gerekiyor. Hemen deniyoruz. Şu an sol sensöre doğru kaydırıyorum siyah yeri. Evet, sol sensör 1 verdi şu an. Ortaya getiriyorum. İkisi de 0 veriyor. Yani ikisi de beyaz yeri algılıyor. Evet, şu an ikisi de 0 veriyor. Sağ sensörü bir tekrar deneyelim. Sağ sensöre daha doğru yaklaştırdığımda sağ sensör ekranda 1 vermeye başlıyor. Sol sensör 0 veriyor. Ortaya aldığım zaman böyle. İkisine de siyah verelim. Evet, şu an ikisi de 1 oluyor. Arkadaşlar kodlama yaparken ve devreleri oluştururken böyle parça parça ilerlemekte fayda var. Çünkü şu an biz robotun tamamını yapıp deneseydik, bir hata olsaydı bu hata sensörden mi, yazılımdan mı, lehimden mi, bağlantılarda mı bir hata var? Bunu anlayamazdık. Şu an sağ sensörü, sol sensörü doğru şekilde bağlamışız. Sensörümüz düzgün çalışıyor, kodlarımız düzgün çalışıyor, eminiz. Bundan sonraki bütün işlemlerimizi yaparken adım adım ilerleyeceğiz zaten. Arkadaşlar buraya kadar sensörlerimizin çalıştığını test ettik. Her iki sensörümüz de çalışıyor ve bağlantıları da doğru. Şu an yapmamız gereken sensörlerin karşılaşacağı farklı durumlara göre kod grupları yazmak. Bu kod grupları iki tane sensör için toplam 4 tane kombinasyon geçerli. Birincisi şu an olduğu gibi her iki sensörde beyaz görüyorsa, ekranda da zaten şu an görüyor olmanız lazım. Her iki sensörde 0 değerini veriyor. Birinci kombinasyon bu. İkinci kombinasyon sol sensör siyah, sağ sensör beyaz bir alan görüyorsa ya da yansıtan, yani beyazdan kastımız ışığı yansıtan bir alan.
Üçüncü kombinasyon sağ sensör siyah görüyor, sol sensör beyaz görüyorsa, dördüncü kombinasyonda her ikisinin siyah görmesi. Dolayısıyla biz 4 tane kombinasyonu if else yapısını kullanarak tanımlayacağız. Yani şu durumda her ikisi de siyah görüyorsa dursun diyeceğiz. Her ikisi de beyaz görüyorsa ileri gitsin diyeceğiz. Sağdaki siyah, soldaki beyaz görüyorsa biraz sola doğru dönüp daha sonra ileri gitsin diyeceğiz. Bunları bu şekilde tanımlayacağız. Bunlara geçmeden önce bizim motorları bir denememiz lazım. Motorların ileri geri dönüşleri doğru mu? Bağlantılarını doğru yapmış mıyız? Onu denemedik. Onu da deneyelim. Daha sonra bu if else yapısını oluşturacağız. Kodları yazdıktan sonra zaten ben bir özet şekilde tekrar size aktaracağım. Arkadaşlar robotun altına deneme sırasında robotumuz ileri geri kaçmasın diye böyle bir şey koyuyorum. Gözümle kontrol edeceğim. Doğru dönüyor mu? Doğru yöne dönüyor mu? Amacımız bu. Şimdi hemen bir ileri ve geri gitmesini sağlayacak basit bir kod yazıyorum. Arkadaşlar şu an iki motorumuz da ileriye dönsün diye, ileri yöne doğru dönsün diye bir kod yazdım. Bunu upload ediyorum. Şu an yaptığımız işin sensörlerle bir alakası yok. Sadece motorlar doğru yöne dönüyor mu onu anlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu an yanlış dönüyor. Sağ motor ileri dönerken sol motor geri dönüyor. Demek ki ters bağlamışız. Pinleri değiştirerek de çözebiliriz. Yazılımı değiştirerek de çözebiliriz. Ben pinleri değiştirmeyle uğraşmıyorum. Sol motorda pinlerin sıralamasını değiştiriyorum. Demek ki bunları ters takmışız. Tekrar upload ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an sol motor da düzeldi. Her ikisi de ileri doğru dönüyor. Aynı kodu geri olarak yazsak geri de döner. Yani bundan sonra bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Şimdi arkadaşlar bu motorlar bize gürültü yaratmasın diye Arduino'nun bağlantısını kesiyorum. Şu an bu yazdığım kodu da bir yerde kullanacağım. Bir if yapısının içerisinde kullanacağım. Şimdi biraz önce anlattığım 4 kademeli if yapısını yazmaya başlıyorum.
Arkadaşlar şu an biraz önce bahsettiğim 4 kademeli if yapısını bitirdim. Bunları hızlıca anlatıyorum şu an. Sol durum logic 0 ise ve sağ durumda logic 0 ise ileri git. Yani bizim logic 0'dan kastımız neydi? Beyaz alanda olmasıydı. Yani her iki tarafta açık renkli alandaysa ileri gidecek anlamına geliyor burada. Sağ ileriye high vermişiz, sol ileriye high vermişiz, gerilere low vermişiz. Dolayısıyla ileri gidecek. Hemen buraya da bir yorum yapalım. İleri diyelim. Bunları arkadaşlar kod yazarken mutlaka yorum kullanın. Daha sonradan kodu okurken büyük kolaylık sağlıyor. Arkadaşlar bu durum oluşmadıysa, yani hem sol durum hem sağ durum logic 0 değilse, bu durum oluşmadıysa else if'e bakıyor hemen Arduino işlemcimiz. Sol durum logic 0 ise sağ durum logic 1 ise durumunda arkadaşlar aracımız sağa doğru dönüyor. Yani sol motor çalışıyor, sağ motor çalışmıyor. Her ikisine de high verdiğimiz için çalışmıyor. Dolayısıyla burada sağa dönüyor. Tam tersi sol durum burada 0'dı, burada 1. Burada sağ durum 1'di, burada 0. Tam tersi olduğunda da sağ motor ileri doğru hareket ediyor, sol motor duruyor. Dolayısıyla robotumuz sola dönmüş oluyor. Buraya da yine yorum olarak yazalım. Arkadaşlar son olarak da bu durumların dışında, bu durumların dışı ne oluyor aslında? Buraya bir else if daha yazıp şuranın tam tersinde yazabilirdik. Ama gerek yok. Zaten 4 tane durum var. 3 tane açıkladık. Bunların dışında yani her iki sensör de siyah bir alan görüyorsa, yani yansıtmayan bir yüzeydeyse, burada da arkadaşlar bütün motorları durduruyoruz. Yani ileri low veriyoruz, geri low veriyoruz. Sol motor için de aynısını yapıyoruz ve motor duruyor. Şimdi arkadaşlar biz bunu bu şekilde test edersek robotumuz şuradaki bir saniyelik beklemeden dolayı bunu hemen devre dışı bırakıyorum. Saniyede bir kontrol ederdi. Şu an için sürekli kontrol eder. İşlemcinin gücü yettiği sürece kontrol eder. Arkadaşlar şu an if else yapısını da bitirdik. Kodlamamız burada bitti. Taslak olarak bitti. İnce ayarları bir sonraki videoda yapacağız. Şu an hemen bir deneme yapıyorum. En son ileri kodları yüklü olduğu için, yani ileri gitsin diye kod yüklediğimiz için şu an otomatik olarak robotumuz ileri doğru hareket etmeye başladı. Kodumuzu yükledik. Test kağıdımızı yanaştırdığımızda ekrandan da takip ediyorum ben seri monitörden. Şu an her iki sensör de 0 veriyor. Yani her iki sensör de beyaz yüzeyi gördüğü için ileri gidiyor. Örnek veriyorum. Robotumuz giderken Sağ sensör siyah yüzeye denk geldi. Sol sensör de beyaz yüzeyde kaldı. Sağ motor gördüğünüz gibi durdu. Sadece sol motor dönüyor. Sol motor döndüğü zaman robotumuz ne yapacak? Bu şekilde bir hareket yapacak. Bu şekilde hareket yaptığında tekrar her ikisi birden dönmeye başladı ileri. Tam tersi diyelim buraya doğru fazla döndü. Sol motor durdu, sağ motor hareket ediyor. Bu haliyle de robotumuz buraya doğru dönecek. Dolayısıyla yine ileri doğru bir hareket yapmış olacak. Diyelim her iki sensör de siyah bir çizgiye geldiği zaman duruyor. Yani dolayısıyla siyah çizgi de robotumuzu durdurmaya yarayacak. Birazdan video çekerken de siyah çizgiyle bitireceğiz zaten. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde, yani son bölümde de bu koda ufak tefek eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz. Test edeceğiz çünkü. Direkt alanda test edeceğiz. Bir hatamız varsa bunları da orada düzelteceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınız da Ömer için çok önemliymiş. <laughs> Dolayısıyla yorum yapmayı da unutmayın. Bir sorunuz olduğunda yine Arduino Haber'e, yani bana da soru sorabilirsiniz. Videonun sonunda da bir sonraki videonun linkini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.